Sosyal bilgiler, özgürlük ve bağımsızlık. Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde etkin vatandaşlık ünitemizin özgürlük ve bağımsızlık konusunu işleyeceğiz. Bu dersimizde neleri öğreneceğiz? Özgürlük ve bağımsızlık nedir? Bağımsızlık sembollerimiz nelerdir? Bunlara bakacağız. Öncelikle bağımsızlık nedir? Bağımsızlık bir milletin veya bir devletin kendi vatandaşları veya nüfusu tarafından özgürce yönetebilmesidir. Yani egemenlik haklarının başkasının elinde olmamasıdır. Özgürlük nedir? Herhangi bir şartla kısıtlanmaya bağlı olmayan düşünme ve davranma biçimidir. Devletin özgürlüğü o ülke sınırı içinde yaşayan milletin bağımsızlığı demektir. Bağımsızlık bir devletin ve toplumun yönetimine girmemek ve milli çıkarlarımız doğrultusunda hareket etmektir çocuklar. Ee, bağımsızlık ve özgür olmak bir ülkenin sahip olduğu en önemli değerdir. Bizim için bağımsızlık kavramının ayrı bir önemi vardır. E, altı yüz yıl dünyaya hükmettikten sonra esir düşmüş, düşmanlar tarafından işgal edilmiş, Avrupalılar tarafından hasta olarak, hasta adam olarak görülmüştük. Baskı altında ve esir olarak yaşayamayacağımızı anlayan atalarımız Atatürk'ün önderliğinde ne yaptı? Milli mücadeleyi başlattı. Bu amaç uğruna kadın, erkek, genç, yaşlı, çoluk çocuk demeden mücadele etmişlerdi. Sosyal bilgilerde milli mücadele döneminde konusunda da hatırlıyorsunuzdur. Böyle bir mücadeleydi ki bir devletin battığı, bir milletin küllerinden yeniden doğduğu, hasta, bitmiş denilen bir devletin dünyaya bağımsızlığını kanlarıyla ispatladığı bir mücadeleydi. O yüzden özgürlük ve milletin var olmasının başlıca nedenidir. Bireyler yaşadıkları ülkede özgür ve bağımsız olmalı ki mutlu ve huzurlu olsunlar. Bağımsız olan ülkelerde yaşayan bireyler özgür olurlar. Özgür insanlar da kendi kararlarını kendileri alıp ülke yönetiminde katılırlar. Bu sayede ülkesiyle ilgili kararlarda söz sahibi olurlar, öyle değil mi? Özgür ve bağımsız olmayan bir devlet, devlet dilediği gibi hareket edemez. Bunun için Atatürk yeni Türk devletinin özgürlük ve bağımsızlığını her şeyin üstünde tutmuştur. Mustafa Kemal onlar gibi düşünmüyordu çünkü. Mustafa Kemal milletin özgürlüğünü ve bağımsızlığını her şeyin üzerinde tutan bir liderdi. Özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir. Ben milletimin en büyük ve ecdadımın en değerli mirası olan bağımsızlık aşkıyla dolu bir adamım. Ben yaşayabilmek için mutlaka bağımsız bir milletin evladı kalmalıyım diyerek bu konudaki düşüncesini dile getirmişti. Mustafa Kemal'e göre özgürlüğe kavuşabilmenin yolu nereden geçiyordu? Bağımsızlıktan geçiyordu. Türk milleti bağımsızlığını kazanmanın yanında yönetme yetkisi anlamına gelen egemenlik hakkına da sahip olmalıydı. Bu nasıl olacaktı? Ee, bu da Mustafa Kemal Samsun'a çıktığı andan itibaren bir yandan ülkeyi kurtarmaya, diğer yandan da milli egemenliği gerçekleştirmeye çalıştı. Mustafa Kemal bu yoldaki en önemli adımını yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da Büyük Millet Meclisi'ni açarak açtı.
Meclisimiz sekiz Şubat bin dokuz yüz yirmi bir tarihli Bakanlar Kurulu kararı ile Türkiye Büyük Millet Meclisi adını aldı. Büyük Millet Meclisi'nin açılışıyla birlikte ulusal egemenliğe dayanan yeni bir Türk devleti kurulmuş oldu. Yönetme yetkisini ifade eden yasama, yürütme ve yargı güçleri Türk milleti adına onun temsilcilerinden oluşan Büyük Millet Meclisi tarafından kullanılmaya başlandı. Böylece Türk tarihinde ilk defa kişi egemenliğinden millet egemenliğine geçilmiş oldu. Meclisimizin açıldığı yirmi üç Nisan günü Cumhuriyetimizin ilk yıllarında Ulusal Egemenlik Bayramı adıyla kutlandı. Atatürk'ün Türk çocuklarına armağan ettiği bu bayram yirmi Nisan bin dokuz yüz seksen üçte çıkarılan kanunla Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı adını aldı. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dünyada çocuklara armağan edilen ilk bayramdır. Biliyorsunuz ki çocuklar, e, Türk milleti atalarını örnek alarak geçmişten günümüze kadar hep bir mücadele, hep bir liderlik peşinde koşmuştur, öyle değil mi? Ve bunun en yakın, en güzel örneklerinden biri de neydi? on beş Temmuz gecesi kahraman Türk milleti tankların önüne korkusuzca yatarak ve göğsünü kurşunlara siper ederek darbe girişimini bastırmıştı. Böylece tek millet, tek bayrak, tek vatan ve tek devlet uğruna canını vermekten çekinmeyeceğini göstererek bir demokrasi destanı yazdı. O gece darbecilerin açtığı ateşle yaklaşık iki yüz kırk sekiz vatandaşımız şehit düşerken iki bin yüz doksan altı vatandaşımız da yararlanarak, yararlanarak gazi oldu. on beş Temmuz iki bin on altı tarihi Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak geçti. Milli iradenin karşısında hiçbir gücün duramayacağını, e, ifade eden bugün anlam ve önemini iyi kavramalıyız çocuklar. Ülkemizin bağımsızlığını ve bireysel özgürlüklerimizi on beş Temmuz'da darbecilere karşı cesaretle direnenlere borçlu olduğumuzu da unutmamalıyız. Bu vesileyle demokrasi ve milli birlik uğruna canını hiçe sayan şehitlerimize ve gazilerimize şükran duymalıyız, öyle değil mi? Evet ve bizim, e, bağımsızlık sembollerimiz var çocuklar, öyle değil mi? Bunların en önemlileri hangileri sizce? Hepsi önemli ama bayrağımız, öyle değil mi? Bizim en önemli sembolümüz ay yıldızlı bayrağımız. İstiklal Marşımız, Atatürk ve Anıtkabir, dilimiz, Cumhurbaşkanlığı Forsu, başkentimiz, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Türk liramız, anayasamız, milli takımlarımız, Ulus Egemenlik ve Çocuk Bayramımız. Öyle değil mi çocuklar? Mesela bayrağımız dedik. Ülkemizin en önemli bağımsızlık sembolü. Rengini vatan için can veren şehitlerimizin kanından aldı.
Ve bizim için çok kutsal. Bayrağımızdaki ay bağımsızlığımızı, yıldız da şehitlerimizin simgesidir. Bayrağımızdaki kırmızı renk eski Türk geleneklerine göre hakimiyeti anlatır. Beyaz renk ise güç, ululuk ve adaletin yanında temizliği ifade eder. Bayrağımızın resmi şekli yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz otuz altı yılında çıkarılan Bayrak Kanunu ile belirlenmiştir çocuklar. İstiklal Marşımız ise, e, İstiklal Marşımız da bayrağımız gibi ulusal egemenlik sembollerindendir. İstiklal Marşımızın yazarı Mehmet Akif Ersoy'dur. Marşımız T B M M tarafından on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde kabul edilmiştir. Törenlerde söylediğimiz şekliyle bin dokuz yüz otuz yılında Osman Zeki Üngör tarafından da bestelenmiştir çocuklar. Bayrağı ve İstiklal Marşı'na saygı her Türk'ün milli bir görevidir. Atatürk ve Anıtkabir'den bahsedelim. Türk milletinin bağımsız ve egemen bir ulus olmasında en büyük pay kimindir çocuklar? Tabii ki de Atatürk'ündür. Bu nedenle Atatürk ve Anıtkabir bizim bağımsızlık sembollerimizdendir. Cumhurbaşkanlığı forsu, ülkemizin birliği temsil eden Cumhurbaşkanlığı forsu da ulusal egemenlik sembollerimizdendir aynı zamanda. Peki, e, pek, e, bir de ne vardı çocuklar? E, Cum-, Türkiye Cumhuriyeti Başkanlığı'nın ita-, ikametgahında ziyaret sürecinde bulunduğu yerde bayrak direği çekilir. Gece ve gündüz çekili kalır. Cumhurbaşkanlığı forsundaki on altı yıldız Türklerin tarihte kurduğu devletleri temsil eder çocuklar. on altı devleti temsil eder. Başkentimiz, bağımsız her ülkenin bir başkenti vardır. Türkiye'nin başkenti neresidir? Ankara'dır. Türkiye Büyük Millet Meclisi milli mücadele sırasında yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açıldığını söylemiştik. Ülkemiz için de ulusal egemenlik sembollerimizdendir. Paramız peki Türk parası, ülkelerin bağımsızlık sembollerinden biri de paradır çocuklar. Paralarda bir takım semboller ve kültürel ögeler bulunur. Paralar bu özellikleriyle ulusal egemenlik sembolü kabul edilir. Ülkemizin para birimi ise Türk lirasıdır. E, dilimiz aynı zamanda çocuklar, bağımsız olan her ülke yazışmalarını belli bir dil ile yapar. Ülkemizde resmi dil nedir? Türkçedir. Bu nedenle Türkçemiz de egemenlik sembolümüzdendir. Ve Türkçemizi doğru kullanmalıyız, öyle değil mi çocuklar? Anayasamız. Uluslar kendi değerlerini barındıran anayasa yaparlar. Anayasa milletin ideal yaşam tarzını yansıtır. Bu yönüyle de çocuklar anayasa bağımsızlığımızı simgeler. T C Anayasası milletimizin egemenlik sembollerindendir.
Milli takımlarımız var mesela. Ülkemizin dünya devletleri karşısında temsil eden milli takımlarımız da egemenlik ve bağımsızlık sembollerimizdendir çocuklar. Ve son olarak da Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız T B M M'nin açıldığı gün olması ve millet egemenliğinin gerçekleşmesi yolunda atılmış en önemli gün olduğu için o da nedir? Ulusal egemenlik sembollerimizdendir çocuklar. Unutmayalım ki başka Türkiye yok. Ne mutlu Türk'üm diyene. Evet çocuklar, e, konumuz burada bitti. Bitirişimizi yine Mustafa Kemal Atatürk'ün sözüyle bitirelim. Özgürlük ve bağımsızlık benim kaderimdir demiş. Mustafa Kemal söylemiş olduğu bu sözlerde bazen Türk milletinin aynası olmuş, bazen de millete yön göstererek doğru yolu bulmamızı sağlamıştır çocuklar. Atatürk bu sözünde hürriyet ve bağımsızlığın kendi karakteri olduğunu söylerken bu kavramların kendisiyle bütünleştiğini vurgulamak istemiştir. Türk milletini evvelden ezelden bağımsız yaşamış bir millettir ve hürriyet bizim için çok önemli bir kavramdır demiştir çocuklar. Her insanın doğuştan getirdiği bir takım özellikleri vardır ve bu özellikleri ne yaparsanız yapın değiştiremezsiniz. Bunlara karakter özellikleri adı verilir. Bu özellik kişiyle özdeşleşir ve onun bir parçası haline gelir. Atatürk bu sözünde de hürriyet ve bağımsızlığın kendisine bir karakter özelliği olduğunu söylemekte ve hiçbir zaman bu özelliğinden ayrı düşünülemeyeceğini vurgulamak istemektedir çocuklar. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hazırlayan Yeşim Örnek, sınıf öğretmeni.